Herkese merhaba. Bugün sizlere oğlum için yapmış olduğum abaküs yapımından bahsedeceğim. Yine elimde olan <laughs> malzemeleri değerlendirdim. Kısaca bahsedeyim. Bir tane tahtaya ihtiyacınız var. Demire ihtiyacınız var ve boncuklara ihtiyacınız var. Delik açabilmek için matkap kullanıyoruz. Bir de demirleri sabitlemek için silikon tabancası kullandım ben. Dilerseniz direkt demirleri de deliklere geçirerek de sabitleyebilirsiniz. Şimdi ölçülerinden bahsedeyim isterseniz. Dediğim gibi elinizde olan herhangi bir tahtayı kullanabilirsiniz. 24 santim uzunluğunda ve 4 santim eninde bir tahta kullandım. 2 santim boşluk bırakarak birinci deliğimizi açıyoruz. İkişer santim bırakarak ikinci delik, üçüncü delik şeklinde devam ediyoruz. Ve sağ ve sol taraf arasındaki mesafe ise 12 santim. 12 santim boşluk bırakarak sağ tarafa da 3 tane delik açıyorsunuz. Demiri elimdeki kurutmalığın demiri kopmuştu ve ben onu değerlendirerek o demirden kullandım. İnce bir demir kullanırsanız yamulacaktır. Çok kalın bir demir de değil, orta kalınlıkta bir demir kullanmanız gerekiyor. Dilerseniz şimdi yapım aşamalarından bahsettiğim kısa bir video var. İzlemeye devam ediniz lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.